Ben 3 karakterimle birlikte bugün Nemere yapacağım ve sizlere de bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar. Şöyle 3 karakterimi de size göstermek isterim. Bu Ninja'm. Çok önemli fazla bir şey yok. Şöyle bir Mitsi elması. Şöyle bir Mitsi Onyx'i. Şöyle de bir tane efsanevi Yakut'u var. Ben bunu Nemere için kullanıyorum. Bu çiçeği anahtarı düşürmek için. İç itemlerinde gelecek olursak şöyle bir 40 ortalamalı şeytan kanadı çakramımız var. Şöyle bir tane ork kapşonumuz. Şöyle bir tane 2000 HP'li zırhımız. 10 hasar HP absorbeli bir kıyafetimiz var. Titan kalkanımız var. Haliyle biliyorum kötü. Sersem ve yavaşlık için almıştık. Fakat bizim işimize yaramadı pek. Ama şimdilik beceri hasarı olduğu için kullanıyoruz. Şöyle bir tane kristal küpemiz var. 6 7'si değişmesi gerekiyor. Şöyle bir tane cennet gözü bileziğimiz var. 15 şimşek, 10 şeytandı. Bu emanet bir arkadaşımızın. Onu da görürsünüz zaten. O da kendisi ninja kasıyor şu anda. Sura vardı. Sura'yı bozdu. Şu an ninja kasıyor. Başka da gösterebileceğim pek bir şeyim yok. Kanalın ismi ne demiş? Onu da söyleriz. Daha yeni yeni videolar çekmeye başladık. Şöyle bir şamanımız var arkadaşlar. Mor Sardunyam loncasının sahibiyim ben bu arada. Lideriyim yani. Babamsının kızı diye <laughs> böyle bir şamanım var. Şöyle bir tane orkide çanımız var bunun elinde. 3 elementli. Rüzgar 3, rüzgarın gücü 5 var. 45 ortalama. Kara ejderha çanı yansıtılmış. Ben bunun yansıtmasına bakıp almamıştım ama pek de güzel durmuyor bence. Sonradan belki beğenmezsek kaldırırız. Neyse. Şöyle bir zırhımız var arkadaşlar. Bunu sadece ben şahsen şamanıma Uriel'in meleği çok yakıştığı için ben böyle bir kıyafet aldım. Açıkçası diğer bir efsunları benim için önemli değil. Neyse arkadaşlar, diğer işlemleri göstermeyeceğim. Bunlar kötü, artı 0. Şöyle simyasını göstereyim. Bunun da böyle bir efsanevi yakıtı var. Bunu da metin katında kullanıyorum. Şöyle bir büyü savunmalı elmasımız var. Beceri hasarı, beceri hasarına karşı koyma. Şöyle bir 10x'imiz var arkadaşlar. Onun haricinde diğer simyalarımız yok. Ben genelde şamanım artı basma için kullandığım için lonca demircisinde şöyle üzerim biraz karışık. Onun için sizden şimdilik özür dilerim. Gelelim savaşçıya. Savaşçım da burada.
Sandık isimli karakterim. The Ark. Şöyle gösterecek olursak arkadaşlar, şöyle başlayayım ben. Elmasım şu şekilde benim. Parlak bir elmasım var. Şöyle bir tane bir parlak yakutum var. Bunu zamanında çok güzel fiyat almıştık. Şu anki piyasası galiba biraz artmış. Şöyle bir tane yeşimim var arkadaşlar. Şöyle bir safirim var. Safirime belki hani bazı arkadaşlar diyecek neden işte diğer 6 efsunları 6'da 6 değil. Arkadaşlar ben farm yapmayı sevdiğim için ben savaşmayı pek sevmiyorum. O yüzden de böyle bir parlak safir taktım. Ucuza geldi. Gayet de benim işimi görüyor. İlerleyen süreçlerde kusursuza doğru veya mükemmele doğru gidersek değiştiririz. Şöyle bir grenam var arkadaşlar. Şöyle bir de Onyx'im var. Gördüğünüz üzere. İç itemlerimi gösterecek olursam arkadaşlar, iç itemlerimi size de göstermek istiyorum. Merak eden arkadaşlar var. Şöyle çıkarayım ben hepsini. Sonradan şey olmasın. Şöyle çıkarayım. Hepsini size tek tek göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir kolyem var. Ben Razador döndüğüm için böyle bir kolye aldım. 10 kritik, 1500 EP'si var. 3 de bayılma şansı var. Gayet de bizim işimizi Razador'da görüyor. Şöyle bir tane zümrüt küpem var. Artı 8'di bu. Kendim artı 9'a yükselttim. Onların videosu yok. 6-7. Efsun'u kendim getirdim. Kötü bir efsunu vardı. 20 şeytanımız var. O 4'te kanama saldıranı karşı direnç alıyoruz buradan. Bu bize gayet yetiyor. Artı 9'a da kendimiz yükselttik. Epey bir ederi var elbet ki. Şöyle gösterecek olursak bir King kılıcımız var. Daha Zodiac kılıca geçemedik ne yazık ki. Çünkü çok değeri yüksek. O yüzden alamadım. Ateş elementi kendisinin üzerindeydi. Ben atmadım. Benim loncam daha 20 seviye zaten görmüşsünüzdür videolardan. Ateş elementi kendi üzerinde vardı. Şöyle 41 bir ortalaması var. Bir zehirleme, bir de yavaşlaması var. Aslında fena bir efsun değil. %1 oranında bile olsa güzel. 8 metin taşına karşı güçlü efsunu ben kendim getirdim. Yaklaşık 10 tane kutsamam gitti ama sonunda geldi. Şimdilik işimizi görüyor. En azından mavi ejderde falan metinleri keserken işimize yarıyor yani. Kötü değil o kadar. Şöyle de bir görüntüsü var göstermek gerekirse. Ruh kemerimizi gösterdik sanırım. Bu arada canavarı bitmiş. Buna bir tane kızıl alev taşı ekleriz sonra. Şöyle bir artı 4 buz tılsımım var. Zodyak canavarlarına 20 güçlü. Buz direnci 25. Yarı insanlara karşı direnç 3 ve onun da düşüş direnci var. Şahsen ben bunu Zodyak'ta değil de patronumuzun Nemere'nin yanında kullanıyorum. 25 buz direnci için. Şöyle silah fişimiz var. 6 şeytan 10 kritik. Bunu da böyle kullanıyoruz. Bu arada ateş ayakkabımız da artı 8'di. Bunu da gerçekten ben kendim artı 9'a bastım. Ve gerçekten çok güzel arkadaşlar. 10 kritik, 2000 EP, 15 ok savunması var ve 40 da STR'miz var. 150 de öyle HP alıyoruz. 2150 HP sağlıyor bize. Gayet de güzel bir ayakkabı. Artı 9'a da kendimiz bastık zaten.
Gelelim kaskımıza. Berserkerli bir tane ejderha çeliği kaskımız var. Bunu galiba bildiğim kadarıyla artı 9 aldım diye biliyorum. Bunu da düşük rütbede verilen hasar artarla 40 STR getirdik. Şans eseri ikisinin bir arada gelmesi <laughs> bence şanstan yana. Ama bu değişecek arkadaşlar. 40 STR bilmiyorum, belki de satabiliriz. Şu an için birazcık saldırı değerimizi düşürüyor ne yazık ki. Ben düşük rütbe kullanmayı pek sevmiyorum arkadaşlar bu arada itemlerden dolayı. Ola ki bir sorun olup da üzerimizden itemler düşebilir diye. Bu da böyle bir kask. Şöyle gelecek olursak bir tane şeytan boynuzu zırhımız var artı 9. Bunu arkadaşlar sırf şu 10 HP absorbe ve 15 ateş direnci ve 30 STR'si için aldık. Uygun da bir fiyata geldi. Şöyle söyleyeceğim olur söyle, çok özür dilerim. Şöyle söyleyecek olursak 50 STR'yi ben kendim getirdim. Ben aldığımda yanlış hatırlamıyorsam 30 STR'si orada vardı. 25 STR'de öyle veriyordu sanırsam. Ben öyle hatırlıyorum. 50 STR getirdik. Gayet razadörlük elit bir zırh oldu bence. Ben öyle düşünüyorum kendi çapımdan. Çünkü 1300'e yakın HP var yaşam taşıyla beraber. 50 STR 30 da oradan alıyoruz. Ne yapar? 80 STR yapar. 60, 70, 80, evet 80 STR yapar. Bu da gayet bizim çarımıza yarar. Titan kalkanım arkadaşlar göstermedim. Titan kalkanım pazarda. Şöyle bir şey söyleyeceğim ben size. Titan kalkanımda 40 saldırı değeri, 12 zeka, 15 bloklama var. Şimdi diyeceksiniz ki savaşçıda 12 zekanın ne işi var? Ben suram vardı arkadaşlar. Size şöyle ben göstereyim. Belki bazı arkadaşlar yanlış anlayabilir. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın burada benim bir tane suram var. 105 level. Ben bunu zamanında kasmıştım bir hevesle. Yalnız şöyle bir olay oldu. Yohora ve diğer yerlerde farmda falan tek başına Sura açıkçası gitmiyor. Yani benim gözümde. Onun için de ben Sura'yı bozmak zorunda kaldım. Belki ilerleyen zamanlarda belki yaparsak bakarız. Bu arada 48 gündür beklettiğimiz petimizi öldürmüşüz. Tekrardan birinci güne döneceğiz. Evet, birinci güne döndü. Neyse sağlık olsun. Simyaları full mitsiydi arkadaşlar. Hepsini söktüm. Kırıldı. Sadece bir tane şuradan safir çıkmıştı. Onu da savaşçıda satıp kullanmıştım. Ya buna vermeyeceğim ya. Bilmiyorum pet tipi 6 mıydı neydi ben tam hatırlamıyorum ama bir bakalım beraber olmazsa. Hazır buna da girdik madem. <clears throat> Şöyle gelelim satıcıya. Market açalım. Bilmiyorum pet tipi 6 mıydı acaba, ondan dolayı mı koydum, besliyordum bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Pet tipi 1'miş ya. Ben bunu neden beklettim ki? Aslında güzel de defansla SP'si. Yok ya, bunu satalım, hiç bekletmeyelim. Gerek yok. Neden bekletmişim bilmiyorum. Beslemiş durmuşum. Gerek yok. Şöyle sildik. Evet. Şöyle suramızı da getirecek olursak. Bu arada ben karakterimi atayım. Bu da benim sura karakterim. Yalnız oynamıyorum şu an. Dediğim gibi. Skill'lerimiz perfect'ti. Sadece bir tane G'ye şey kalmıştı. Gördüğünüz gibi. Bunu da dediğim gibi bırakmak zorunda kaldım. Sağlık olsun. Savaşçıdan ilerleriz. Şöyle tekrardan savaşçımıza bir giriş yapalım. Evet, savaşçımızla giriş yapmış olduk. Bu arada ben şu lonca liderlerinin birisini yan karakterime vereyim. En azından kendi loncamıza katılmak için yardımcı olur en azından. Evet, burada bunu ne yapalım? Şöyle, hayır. Nasıl yapıyorduk ya? Ben onu unutmuşum galiba. XP katılım, savaşçı, sınıf, rütbe. Bunu ben nereden yapıyorduk arkadaşlar ya? Ben unuttum. Lonca bir lonca üyesi seç. Şamanımı üyelikten nasıl alıyorduk? Unutmuşum herhalde ben onu ya. Loncamız da bu şekilde arkadaşlar. 20 seviye bir lonca. Yalnız lider olaraktan mı artık görev olaraktan mı bir şeyler yapıyorduk da onu da sonradan ben ne diyor? Lonca oyuncularını alabilir. Evet, tamam, buradan. Evet, ikinci üye lonca oyuncularını alabilir. Loncadan üyeleri çıkartamaz. Lonca notlarını alabilir. Şöyle savaşçılar kadar üyeleri katılan üyeleri seçebilir. Bunu da seçelim. Şöyle verelim. Bu ikinci üye için geçerli oluyor. İkinci üyemiz kimmiş? Ulutaş. Bu. Bu kaçıncı da? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. de sanırım. Onu da şuradan yapacağız diye biliyorum. Bir dakika. Evet, 5. de benim kim var? Üye ismini istiyor benden. Yazalım hemen üye ismini. Fathers Kuen. Neden yazamıyorum? Ha, bu yeni rütbe ismiymiş. Özür dilerim ya. Rütbe numarası. Rütbe ismi. Lider. Bir de ben varım. 5'e vereceğiz ya büyük ihtimalle. Şu şöyle bir daha bakayım arkadaşlar. Ben çok özür dilerim. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5'e vereceğiz arkadaşlar. Yani buna vereceğiz. Buna vereceğiz. Buna vereceğiz. Buna vereceğiz. Buna vereceğiz. Sanırım şu an şamanımın şeyleri değişti diye biliyorum. Evet, şu an değişti diye biliyorum ben. Şamanımın şeyleri. Evet, şu an için ne diyor? Savaşçı. Şu an değişti diye biliyorum ben. Kontrol ederiz. Mesela sıradan birini bir lonca almaya çalışalım. Bu adam loncadaymış. Mesela bu adam loncada değilmiş. Şu an davet edemiyoruz. Bir sorun var ama tam olarak ben bilemedim onu. Galiba onun YouTube'da vardır şeyi. Neyse, kafanızı ağrıttım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de dünkü kasmış olduğumuz metinlerden düşürdüğümüz elektromanyetik palalar falan vardı. Onları sizlerin önünde ben topladım. Biraz da farm yaparken başımıza ufak tefek problemler geldi. Ne gibi problemler? Sarı bayraktan bir arkadaşla ufak da olsa bir tartışma yaşadık. KS attı geldi bize. Canımızı sıktı. Azıcık bir tartışmamız oldu. Bana şahsen şey falan dedi. İşte ilk önce oyun öğren sonra gel falan gibicesinden birkaç kelime kullandı. Neymiş? Ben Metin'i yavaş kesiyormuşum. Metin'i yavaş kestiğim için de Metin çıkmıyormuş köyde. Bazı kelimeler kullandı. Sonra bana şey dedi. Beni git mavi bayrağa sor. İşte benim kim olduğumu onlar sana söyler falan gibicesinden. Ben arkadaşa kim olduğunu sormadım. Sadece kayıtta olduğumu ve müsaade etmesini, içerik hazırladığımı belirttim ve o kalkıp bana işte şöyle böyle diyerekten bu savaş oyunu kimin gücü kime yeterse şöyle gibicesinden bir şeyler konuştu. Onları da zaten ufak tefek videolarda görürsünüz. Çok fazla büyütülecek bir şey değil ama ne yazık ki dediğim gibi bazen can sıkıcı olabiliyor. Hadi geçelim. 4'te 0'dan başladık arkadaşlar. Daha var ama üzerimizde. Ama çok aşırı yakıyor. Şansım da iyi olduğunu söyledi ama.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
CH değiştirelim.
A few moments later.
Şöyle hortlak dişinden başlayalım bir.
Pek hayır alamet değil bu yakmalar ama. Allah Allah. Hadi koçum. Aa. İyi bir tane artı 7'ye geçirdi. Hadi oğlum artı 8.
A few minutes later.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Canımız sağ olsun. Bir tane bile geçiremedik. Canımız sağ olsun. Yıldırım Dağları'nda biraz daha metin keseyim ben. Metin var. Çok güzel. Hemen yanlış bir şeye tıklıyormuşum. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bakın. Görüyorsunuz. Bakın. İzleyin. Bakın gördünüz mü? Her CH'de bir metin kesip atıyorum diyor. Ben metne dalmaya başlamışım arkadaşlar. Geliyor bana kase atıyor. Bakın. Bakın görüyorsunuz. Bakın. Şu an bunun yaptığı bu saygısızlık arkadaşlar.
Cevap vermek istemedim arkadaşlar. Çünkü daha fazla canımın sıkılmasını istemedim gece gece. Şu an saat 2 sularında hani ne derdi varsa arkadaşın gelip bana bu şekilde saygısızca üstten konuşuyor kendisi. Küfürlü konuşmuyor ama yani küfürlü hakaretli bir şey konuşmuyor ama kendisi üstten konuşuyor. Yani şampiyon olmuş. Senin burada oyununa karışmıyorum. Gelmişim farmıma bakıyorum. Burada sizinle beraber de videonun başında diyorum ki artı basmak için gerekli bazı şeyler toplayacağım. Şansımı denemek istiyorum diye. Gördüğünüz gibi topladığım şeyler de zaten ufak tefek eşyalar. Yangımı arttırmaya çalışıyorum. Adam gelmiş bana yukarıdan konuşuyor. Yaptığı hareket hiç hoş değil bence. Bugüne kadar ben hiçbir farklı bayrağın gidip de kestiği veya yaptığı farmda hiçbir şekilde KS atmadım. Atmam da kendime zaten yakıştıramam bunu.
Zaten yangımız da bitmiş arkadaşlar. Zarar ettik. Ama önemli değil. Tekrar kasarız paramızı.